Herkese merhaba arkadaşlar.
Bir bismillah des. Hepinize
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Dilara.
sus bak, bu noktayı senin burnunun içinden geçiririm böyle.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün hep beraber, neydi?
Çıkamıyorum.
Hep birlikte ablamla.
Aa, senin ablan mı var abla? İlk defa duydum bunu.
Yok, sen senin taklidini yapıyorum. Ben bugün avatar yapacağım arkadaşlar. Uzun lafın kısası.
Sen yapacaksın abla, sen yapacaksın.
Evet, ben yapacağım.
Al mouse'u.
Tamam, ver mouse bana. Ya, birazcık çekilirsen <laughs> sevinirim. Mouse alamıyorum.
Bir şey al. İstediğin şeyi yazıp alabilirsin.
Tamam.
Ya, istediğin şeyi yaz. Aa, bir dakika.
<laughs> Niye kapattın? Niye kapattın? Niye kapattın? Niye kapattın? Aa, inanır mısın? Böyle bir şey yok.
Roblox'a inanamıyorum. Neyse yaz, yaz abla.
Ne yazsam? Ne isterim ki?
Y iki K yaz. Arkadaşlar Y iki K Arapçaymış. Üst al bence.
Tamam.
Bir dakika. Bre. Ya da bir şey ama. Avatar yap.
Tamam. Bırak. Ben yapacağım. Ben yapacağım. Bırakır mısın? Evet arkadaşlar. Şimdi size...
Ben klavyeyle oynayacağım.
Tamam. Size harika bir avatar yapacağım her zamanki gibi. Pera da size A S M R yapıyor.
Umarım ses geliyordur.
Gidiyordur canım. Hmm. Çok çirkinmiş bu.
O, i, a, i, o, i, i, a, i. Anlamsız bir şey yazdım.
<laughs> Evet, Pera'nın destansı yazısından sonra devam ediyoruz arkadaşlar.
Hayır, ensansız yazım bitmedi.
Olamaz. Evet, bu pembe saçlara.
Pembe saçlardan bayılıyorum. <laughs>
Bu pembe saçlara şöyle baktım ama buradan bir şey bulamadım, bul, bulamadım arkadaşlar.
Bulamadım. Ablam Latin, Latin oldu.
Bulamadım. Bir anda Latin olasım geldi arkadaşlar. Bu beyaz şeyi giydikten sonra klasik pantolonu.
Bir gün a, hocamız e, yazıdaydık. Bu ağacın adı neydi dedi. Herkes unuttum dedi. Benim dediğim şey. Hocam ben çok iyi biliyorum. Evet Peracığım, seni dinliyorum. Allah bilir hocam.
<laughs> Ya ben de ciddi bir şey bekliyorum. Let's do the... Dur.
Now do the baby dance. Dün ablam bir saattir now do the baby dance yazdı.
Evet ama gerçekten bir saat.
Bak şöyle.
Ne kokuyorsun sen?
Hı?
Şey, yeşil çay gibi kokuyorsun.
Evet, çünkü çay içiyorum.
Bruh.
<laughs> Aferin, iyi koku.
İyi koku.
İyi koku alıyorsun zaten. Bak ben şey yapıyorum, ev giyimi. Evde giydiğim.
Nerede? Senin saçın pembe mi ya?
Hayır, <laughs> boyatacağım, var mı? Pembeye boyatacağım saçımı. Yapacağım bunu.
Bütün arkadaşlarım seni terk eder.
Ay çok da umurumdaydı.
Hmm.
Hmm.
Bunu dedikten sonra ablamın okulda arkadaşı kalmamıştır. Ben niye saçımı boyadılar?
<laughs> Çok çok üzüldüm. Lütfen benimle arkadaşlık edin. Let's do.
Hayır, dedi de yalnız. <laughs> Ayıcık mı? Biz uyu.
E uyuyacağım, ne yapayım? Ayıcığıma sarılmadan uyuyamıyorum ben. Mesela yemek yemeden de uyuyamıyorum.
Hayır. Ya ne alaka?
<laughs> Yani ayıcıksız uyuyamam sarılmadan ayıcığıma. Arkadaşlar siz de sayıl, sarılmadan ayıcığınıza uyuyamazlık yapıyor musunuz? Mesela bir de bir de tuvalete, tuvaletim de arkamda olmalı.
Bunlar büyük abla. Ya.
Yoksa rahat edemem. E ya tuvaletim gelirse ne yapacağım?
Ya kalkacağım yataktan gideceğim, tuvalete gideceğim.
Ha, o kadar basit miydi ya? Aa, bunsuz zaten dolaşamam. Bu arada güzel oldu. Ben bunu tutacağım.
Ne oldu?
Evet, Pera'nın şarjı bitiyor arkadaşlar.
Ne yapabilirim?
Evet. Hazırım arkadaşlar.
Video beş dakika oldu saydım.
Olsun. Kısa videoları daha çok seviyorsunuz. Buna mı basacağım?
Hayır bekle, dur dur. Böyle A S M R yapacağız size. Al sen gir. Şimdi M M iki oynayacağız.
Bu halde mi? <laughs> Uyur, yatakta mı?
Nasıl?
Yatakta ben uyurken mi?
Evet, yatakta oynayacağız.
Peki, geliyorum.
Arkadaşlar ben part ikiyi çekeceğim. Çünkü bilgisayardan oynamıyorum. Şu an şeyden oynuyorum. Noktayla oynuyorum.
Gireyim mi? Girmeyeyim mi?
Gir gir. O yüzden bilgisayardan oynayacağız. Hemen görüşürüz diyorum. Dı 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 dı. Dı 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 dı.